Türkiye'nin en büyük kiralanabilir otobüs filosundan destek alın, herhangi bir güzergaha bağlı kalmadan tur, gezi ve transferlerinizi keyfe dönüştürün. Üstelik seksen bir ilde. kırk altı, elli ve elli dört kişilik otobüs çeşitleri ve tüm illerde yedek araç garantisi ile seyahatleriniz daha güvenli. Otobüs kiralayarak hangi avantajları elde edersiniz? Kiralayacağınız otobüsün gerçek resmini görebilirsiniz. Biyometrik sözleşmeler ile seyahatinizi güvence altına alırsınız. Ödemenin tamamını seyahat başlamadan yapmazsınız. Kalkış noktası, varış noktası ve mola yerlerini belirleyebilirsiniz. Herhangi bir güzergaha bağlı kalmadan özgürce seyahat edebilirsiniz. Ayrıca arıza ve benzeri durumlarda anında yedek otobüs garantisi alırsınız. Fiyat teklifi almak için dört yüz kırk dört elli yetmiş iki numaralı çağrı merkezini arayabilirsiniz.